Evet arkadaşlar, bu kaza şimdi oldu tam önümüzde. Anlık bir tane Doblo, bir tane Duster. Çok şiddetli kaza yaptılar. Oh. Bakalım. Şu tampon parçasını yol ortasından alayım. Oh, çok kötü. Her türlü şeyler. Evet arkadaşlar, bu kaza şimdi oldu tam önümüzde. Anlık bir tane Doblo, bir tane Duster. Çok şiddetli kaza yaptılar. Oh. Bakalım. Şu tampon parçasını yol ortasından alayım. Oh, çok kötü. Her türlü şeyler. Kafalar kanıyor. Gidelim biz yardım edelim. Evet arkadaşlar. Yolculuğun bugün 8. günü. Bolayır hedefim değildi aslında, Gelibolu'ydu. Baktım 65 kilometre. Dedim bir 10 daha 15-20 daha yaparız. Yarın Uçmakdere'ye gitmeyi hedefliyorum. 86 kilometreyi biraz kısaltmak istedim. Ana yoldan, otobandan çıktık. Gelibolu'dan İstanbul Caddesi diye bir yer var. İstanbul Caddesi ismi bana açıkçası hani yollar bozuk değildir gibi geldi İstanbul Caddesi olduğu için.
Ama bildiğin tarla yoluymuş. Delik deşik. Mahvolduk. Yolun yarısında bir tane bayanın kullandığı bir tane minibüs otostop yaptım. Sağ olsun. 3-4 kilometre kalmıştı gerçi. Bitirmiştim yolu. Toz içinde kaldım. Saçlarımın arası hep böyle büyük büyük taşlarla doldu. Kulaklarımın içi toz doldu. Sonrasında duş almam gerekiyordu. Bana da soruyorlar nasıl duş alıyorsun diye. Nerede duş alıyorsun? Mesela arkadaşlar şöyle. Burası Bolayır Köyü'nün camisi. Burada şadırvanlar var. Böyle. Havlumu alıyorum. Şampuanım var. Güzel. Kafamı eğiliyorum, yıkıyorum. Sonra üstümü çıkartıyorum. Parça parça bölgesel şekilde yıkıyorum. Yani bugüne kadar böyle yıkandık. Sinan da burada. Şu an akşam yemeğimizi yiyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Sinan, akşam menümüzde ne var acaba Sinan Bey?
Akşam yemeğimizde tahin helvası var. Artı ekmek. Yanında bir de çay.
Gösterelim şöyle.
Ziyafet var.
Evet. Ekmeğimizi aldık. Bu ekmeği yarın da yiyeceğiz. Kaç liraya aldık bunu?
3.60. Biraz pahalı ama.
3.60 ama yarın da yiyeceğiz. Paketli bunu 3 gün falan yeriz diye düşünüyorum. Helvaya kaç lira verdik?
8,5.
Evet, 8,5 bugün. Biraz pahalıya kaçtık ama köy yollarında iyi yorulduk çünkü. Biraz jest yapacağız kendimize.
Biraz evet keyif yapalım.
Şu karşıda köy kahvesi var. Tam arkamızda. Köy kahvesine özellikle bunları aldık ki köy kahvesinde yemek yiyelim. Hatta kahvaltıyı da orada yaparız. Hani 1,5-2 lira çay parası veririz iki kişi. Hani birer lira versek 2 lira. Bu akşam kalacağımız yerin muhabbetini etmek için çay ocağına gitmemiz şart. Yani orada çünkü bütün olay orada bitiyor arkadaşlar. Köyün çay ocağında bitiyor. Yani gece yemek de yeme olayı yine oradan geçiyor yolu. Konaklayacağımız yer de oradan geçiyor. O yüzden oraya şimdi bisikletler alıp gideceğiz. Güneş de batmak üzere. Bütün yeteneklerimizi kullanarak
Aa, güneş çok güzel batıyor ama burada.
evet, güneş de bakın harika. Birkaç dakikası var batmaya. Bu şekilde yani köy kahvesinde ilişkiyi iyi tutmak lazım. Gerçekten böyle yollara çıkacaksanız köylülerle ilişkileriniz güçlü olmalı.
Maske aynen.
Görüşmek üzere.